Merhabalar, Uzunlar Ortaokulu TeknoFest yarışması kapsamında polislere yardımcı drone ve ilk yardım drone'u için proje ekibimizle karşınızdayız. Grup üyelerimiz Fatma ve Seyit Muhammed'le beraber bu videoyu çekiyoruz. Drone'umuzun amacı yardım etmek ve onların işlerini kolaylaştırmak. Evet gençler, siz bu yapacağınız projeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Projenizdeki öne çıkan özellikler neler?
Projemizde ilk yardım kiti var.
Evet,
Polislere yardım eden kelepçeleri var.
evet.
Motoru var.
Peki pervaneleri kaç tane olacak?
Pervaneleri var.
Ne kadar pervane kullanmayı planlıyorsunuz?
4 tane.
4 pervane olacak. Peki sizin bu drone robotunuz ne kadar büyüklükte olacak? Küçük bir robot mu olacak? Büyük mü yoksa orta boyda orta boyda tasarlıyorsunuz?
Orta. Orta bu.
Peki sizin yaptığınız ilk yardım robotuna benzer robotlar da var. Sizin bu benzerlerden ayrılan yönünüz ne olacak? Siz drone'unuza ne eklemeyi düşünüyorsunuz bu benzerlerinin ayrılması için? Mesela sizin drone'unuz hangi özellikleriyle öne çıkacak? Yani diğer benzerlerinde olmayan ne olacak sizce? Ne düşün?
Polislere yardım etmesi.
Evet, yani kolluk kuvvetlerine, polislere, askerlere yardım edecek. Peki nasıl yardım edecek?
Bir suçlu kaçarken önden onun arabasını devre dışı bırakıp kilitler ve çıkmasını engeller.
Evet,
En yakın birimlere de haber verir.
çok güzel. Peki ekstra ilave etmek istediğiniz bir şey var mı çocuklar projenizle alakalı? Şu özelliği de var demek istediğiniz, onun da çok güzel olduğunu düşündüğünüz nedir Fatmacığım?
Var. Aynısı bu defa ilk yardım kiti.
İlk yardım kitinin dışında peki nasıl müdahale edecek? İlk yardım çantasını mı götürecek yoksa basit iğne mi yapacak ya da ne bileyim oradaki ilk yardım bilen polise yardım mı edecek sadece?
İlk yardımlara yardım edecek ve onlara yardımcı olur.
Peki çok güzel. Peki son olarak bu yarışmayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce bu proje bu yarışmayı kazanabilir mi?
Evet.
Evet.
Kendinize güveniyor musunuz?
Evet.
Evet.
Bu yarışmayı kazanacağız inşallah, değil mi?
Evet.
Ben de sizlere güveniyorum. İnşallah biz bu fırsatı değerlendireceğiz ve Teknofest'te çok güzel bir derece alıp ve gerçekten de birinci olmayı çok isteyerek oraya gideceğiz inşallah. Başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Kendinize çok iyi bakınız. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.